E Y T müjdesi iktidar tarafından, Sayın Erdoğan tarafından verilmişti. Ama Ocak ayı içinde meclise gelecek, resmi gazetede yayınlanacak, oylanacak, onaylanacak. Şubat ayında E Y T mağdurları da emekli maaşlarını almaya başlanacak denmişti. Geldiğimiz noktada gerek Gönül Boran Özüpak, E Y T Federasyonu Başkanı, gerekse muhalefetten İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den E Y T Ocak'ta emekli olsun açıklaması geldi. Emeklilikte yaşa takılanların sosyal medya kampanyasına destek veren İYİ Parti lideri Sayın Akşener, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a sesleniyor. Sayın Erdoğan, yıllardır kazanılmış haklarından mahrum bıraktığınız E Y T'li kardeşlerimizin çilesi bir an önce son bulsun diyerek, hani seçim arifesine kadar bu insanları daha bekletmeyin. Ocak ayında emekli olsunlar, Şubat maaşlarını ceplerine koysunlar diyor. E Y T Federasyonu da Sayın Gönül Boran Özüpak da aynı şekilde mesaj yayınlamıştı. Umarız bu süreç daha da uzamaz. Umarız E Y T mağdurlarının yıllardır süren bekleyişleri son bulur arkadaşlar. Sayın Akşener'e buradan katılıyoruz. Umarız mesajlarının devamı gelir. Umarız artık iktidar da E Y T mağdurlarının haklarını daha fazla bekletmez arkadaşlar.